Merhabalar. İlişkilerdeki en temel sorunlardan biri öfke. Eğer bir kişinin çok öfke patlamaları varsa, çok fazla öfkeleniyorsa, sürekli eşine fiziksel, duygusal şiddet uyguluyorsa bu bireysel bir problemdir. Yani burada bireysel uzman desteği almak gerekiyor. Bu ilişkinin problemi değildir. Bireysel sorunun ilişkiye yansımasıdır. Ama ayrı olarak da ilişkide öfkelenilen durumlar var. Yani ne bileyim, belki randevunuza geç geliyorsunuz ya da işte bir yere giderken sürekli geç kalıyorsunuz ya da eşinize evde sorumlulukları paylaşmak üzerine uzun uzun konuşmalar yapıyorsunuz. Lütfen hayatım şu bardağı mutfağa götür. Eminim birçok evde bu konuşmalar yapılıyor. Ama ertesi gün yine o bardak orada bırakılmış olarak görüyorsunuz ve öfkeleniyorsunuz. Öfkeyi ifade etmediğinizde iki türlü davranış oluyor. Ya artık konuşmayı bırakıyorsunuz, küsüyorsunuz ya da o patlamalar şiddetli bir şekilde artıyor. Yani eğer biz aktif olarak öfkemizi ifade edebiliyorsak bunda bir sorun yok. Çünkü öfkemizi ifade edebiliyoruzdur. Ama içimize atıp söylemiyorsak pasif agresyonlar başlıyor. Yani o benim istediğimi yapmıyorsa ben de onunla ilgili bir şeyleri unutmaya başlıyorum. Gömleğini ütülemeyi unutuyorum mesela. Ya da en sevdiği yemeği yapmayı unutuyorum. Yapmayı istemiyorum. Pasif bir agresyona girmeye başlıyorum. İşte bu küçücük, küçücük, küçücük gibi görünen sorunlar aslında ilişkide birikiyor ve devasal aşılamayan sorunlar oluyor. Nasıl konuşacağız öfkemizi? Bu çok önemli bir soru tabii ki. Bir kere konuşmak için randevulaşmak gerekiyor. Sorunlar evde konuşulmaz. Dışarıda oturup gerçekten problem neyse bir kişinin sorununu anlatması ve diğer kişinin de etkin bir şekilde dinlemesi gerekiyor. Yani beni dinledi mi? Anladı mı karşı taraf beni? Bu çok önemli. Anladığını belirten cümleler kurması gerekiyor. Sonraki aşamada ortak bir noktada uzlaşabilmek. Lütfen sorunlarınızı konuşun. Konuşulmuyorsa o evlilikte problem yok değildir. O evlilikte problemler vardır ama ilişki sağlıksızdır. Sağlıklı ilişkilerde de problemler vardır ama konuşuluyordur ve çözümleri vardır. Sağlıklı ilişkilerdeki problemlerin çözümleri yoktur çünkü konuşulmuyor. Sevgiyle kalın.